شكرا يا ربي شكرا.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Müslümanlar, Paylaş İnsani Yardım Derneği olaraktan Afrika'da Burkina Faso'dayız. Burkina Faso'nun merkezinden tam 4 saat uzaklıkta olan Gundi bölgesindeyiz. Rabbimizin izniyle şimdi buradaki kardeşlerimiz için hazırlamış olduğumuz su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. Rabbim Allah Azze ve Celle bu su kuyusunun açılmasında vesile olan bunca insanın yüzüne tebessümü koyanlardan razı olsun. Allah Azze ve Celle sizin hayırlarınızı kabul eylesin. Sizler ki çok güzel bir hayra vesile oldunuz. Rabbim her iki cihanda da sizden kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Su kuyumuzu açıyoruz. Bismillah.
Allahu Ekber. شكرا شكرا Paylaş.
يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.